Hiç durmuyoruz, dur. Hiç durmuyoruz ya. Böyle akışta devam ediyoruz. Öyle hemen kesme sevgili yönetmenim. Birkaç bak abim diyor ki ya ismini söyleyemiyor mu ismini?
Ben acelem var, acelem var.
Nereden geldin?
Teşekkür ederim.
Nereden geldin?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Aa, nereden geldiğini söyle.
Denizli.
Denizli'den. Tamam işte bak Denizli'den. Şunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Ülkenin her yerinden, ülkenin ekonomisi kötü olsa da nasıl olursa olsun fark etmez. İnsanlar bir şekliyle hayatlarını devam ettiriyorlar. Özellikle KOBİ'ler çalışmaya devam ediyorlar. İhracat yapmaya devam ediyorlar. Ve burada da o ihracatı yapmak için ellerinden geleni kendilerini tanıtım anlamında çok ciddi masraf ediyorlar mesela buraya. Şimdi bak bu abimiz bu ne kadar masraf edileceğini bilir. Buraya ne kadar masraf edildi abi?
Masraf konusunda bir şey söylemem yanlış olur. Ama külfeti ağır.
Tahmini yani. Onu diyorum işte. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu ciddi.
Masraf konusunda bir şey söylemem yanlış olur.
Evet.
Çünkü her firmanın kendine göre
Neden yapıyorsun abi? Bu kadar külfete giriyorsunuz, bu kadar uğraşıyorsunuz. Neden yapıyorsunuz abi? Başka hani yetmiyor mu sizin paranız, imkanınız?
yetmiyor değil. Her gün kendimizi geliştirmek zorundayız. Gelişen dünyada biz de buradayız demek zorundayız. Ayak uydurmak zorundayız. Oturduğumuz yerden iş bize gelmiyor. Biz işe koşmak zorundayız. Kendimizi geliştirmek, dış pazara açılmak adına fuarlar etkili bir yöntem.
Sizin firma Afyon firması mı?
Muğla.
Ben Afyonluyum. Herkes Afyonlu zannediyor. <laughs> Nasıl peki fuarda aradığını buldun mu? Organizasyondan memnun musun? Bak küçük bir ayrıntı verdi biraz önce arkadaşlar. Onları hallediyorlar mesela. Ufak tefek eksikler oluyor tabii her zaman.
Organizasyondan memnunuz. Fuardaki beklentimiz de belli oranda çözüldü. Alabileceğimiz iş potansiyelini aldık, almaya devam ediyoruz.
O güzel. Bu güzel.
Daha sonraki fuarlara da kesinlikle katılacağız.
İSPAŞ'ın bütün fuarlarına devam etmeyi düşünüyorsun. Yurt dışı fuarlarına katılıyor musun?
Hayır, yurt dışına katılmıyoruz.
Çok iyi. Senin bir farkın var mı? Firma hangisiydi?
Kaymin Mermer.
Hazır böyle konuşmuşken reklamını da yapalım. Yani insanlara farkın ne senin şu anda mesela abi?
İşletme yetkilimiz Halil Bey, isterseniz kendisiyle de röportaj yapabilirsiniz. Ben daha fazla yanlış bilgi vermeyeyim.
Evet, Halil Bey'e de soralım. Halil Bey varmış burada.
Bana göre daha kapsamlı bilgi verebilir.
Evet.
Estağfurullah.
Konu işletmeye gelince farkınız ne diye sordum. Sevgili abimiz neydi? Samet abimiz de dedi ki patronumuz daha iyi bilir dedi.
Estağfurullah. Farkımızı mı istiyorsunuz abi?
Evet, yani hani insanlar sizi neden tercih ediyorlar?
Şöyle, bence bir yabancı müşteri için, Türkiye'den mal alan yabancı müşteri için en önemli şey fiyat değil kesinlikle. Yani güven duyması lazım. Sizin yaptığınız malı güvenmesi lazım. Bizim en büyük problemimiz ülkece üretimimizde, yabancılar bu kelimeyi çok kullanır. Sustainability dediğimiz sürdürülebilirlik. Yani bir malı sürdürülebilir bir şekilde uzun yıllar boyunca fiyat ve kalite anlamında söylüyorum, sağlayamıyoruz. Bunun bir sürü etmeni var. İşte ocak kapanıyor, bir şey oluyor. Bizim kendi sektörümüzle alakalı. İşçilik maliyetlerimiz artıyor, enflasyon çok ciddi. Yani bunun aslında bizde böyle kolay değil bunu yapmak. Evet. Bunun arkasında durmak. Ama hasbelkader bunu bir şekilde devam ettirebiliyorsanız müşterinizi her zaman tutarsınız. Uzun yıllar zaten çalışınca müşteriyle para kazanılıyor. Bir kerelik işten kimse para kazanmıyor. O zaten o malı yolda yaparken bitiyor parası, kazandığınız para. Dolayısıyla bu sürdürülebilir üretim, sürdürülebilir tedarik, üretmiyorsanız tedariğini yapabilirsiniz. Çok önemli ve yabancılar hep buna bakarlar. Yani kesinlikle onlar da 5 yıllık plan yapar, 10 yıllık gerekirse plan yapar. Bir traverten müşterisi 10 yıllık plan yapar. Bir beyaz mermer müşterisi, deposunu buna göre hazırlayan müşteri bu, uzun süreler plan yapar ve nereye açacağını, 10 yıllık inşaat planına bakar ülkesindeki. O bölge sıcak bölgeyse hangi mermeri getirebilirim, benzer kalitede ne kadar tedariğini yapabilirim'e bakar. Bunu yaptığımız zaman zaten çok bir şey gerek kalmıyor. Müşteri sizi buluyor.
Şimdi ben KOBİ Haber TV yapıyorum. Sebebi de şu. KOBİ'ler ülkenin bel kemiği, lokomotifi.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum. Onların da elimden geldiği kadar desteklemeye çalışıyorum. Hem haberlerini yapıyorum hem de ön plana çıkarmaya çalışıyorum. Şöyle şeyler geliyor bazen bana, yorumlar geliyor. Hem YouTube kanalımdan hem diğer sosyal mecralardan Akif Çayır olarak sosyal mecralara yazıyorlar. Ya abi diyorlar, hep tuzu kurulara gidiyorsun. Parası olanlara gidiyorsun. Bizim öyle bir şey yapma şansımız yok diyorlar. Şimdi sen de çok genç bir güzel bir insansın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten öyle mi? Öyle bir yorum yapanlar için haklılar mı? Yoksa isteyen aslında bu işlere girebilir, yapabilir, ihracat yapabilir mi?
Biz şöyle 10 sene önce şirketi kurdum ben. Şirketi, fabrikayı kiralık bir yerdeydim. Kurduğumuz zaman o zamanki ekonomik konjonktür çok farklıydı. Bu işler bu kadar zor değildi yani hani. Kurduğumuz zaman yani bir mal alacak 5000 lira param yoktu.
Ortak olduğumuz eniştemizle ortağız.
Evet.
Ama onlar biraz melek yatırımcı.
Güzel.
Ya dedim biraz bir <laughs> 5000 daha para gönder de bari bir mal alayım da. O seviyelerden geldik. Yani sebat ede ede.
Oluyor değil mi yani? Onu demeye çalışıyorum.
Olmuş mu abi?
Olmuş yani, ben çok önemli görüyorum bunları.
<laughs> Yani evet, bu şey değil yani. Biraz insanımız şey yani şans illaki vardır. Herkesin bir iyi şansı vardır. Ama biraz nasıl diyeyim, kendin doğru zamanda doğru işi yaparsan, doğru noktada su satsan para kazanırsın. Ben ona inanıyorum. Müşteriyi mağdur etmeden, düzgün şekilde onların anlayacağı, istediği şekilde malını gönderirsen her zaman olur ya. Hani olmayacak bir şey yok. Yani kötü bir şeyler yaşarsın, onu bilemem. Ama Allah kimseye yaşatmasın. Ama yani sebat eden insan her zaman, bugünden yarına değil bakın, yani ben bir yıldır iki yıldır değil. Önce yerimizi yaptık, makinalarımızı aldık, kiralık yerdeydik, kendi yerimizi aldık. 10 sene sürdü bu hale gelebilmemiz. Ama bu bir sebat işi. Şimdi insanlarda biraz o şey kalmadı. Yani maalesef herkes şey istiyor.
Tam bu noktada hemen senden de söz almış olayım.
Bugünden. Estağfurullah. Buyurun.
Şimdi biz KOBİ Haber TV'de firmaların hikayelerini yayınlıyoruz ki insanlar bu biraz önce anlattığın gibi hikayeni seni dinleyip feyz alsınlar.
Hı hı.
Belki bir kişi ya evet ben de yapabilirim desin istiyoruz. İnşallah seninle böyle güzel bir hikayenin de olduğu bir ayrı bir şey de böyle uzun soluklu baştan itibaren inşallah davet ederseniz geliriz de problem yok.
İnşallah. Bekleriz her zaman. Muğla da bizim yerimiz. Tabii tabii. Misafirimiz olun. Bekleriz her zaman.
Yeter ki bir vatandaşa, gençlere, ben özellikle onları çok önemsiyorum. Sosyal medyada oturuyorlar. Tamam, yapay zeka çağında evden kazanıyorlar vesaire falan ama bunların hepsinin özünde çalışmak var.
Evet. Yani onların mesela şeyi bu anlamdaki motivasyonu şey olabilir. Ya birileri yapacak bu işi ve kimse yaşlanmaz değil.
Evet.
Herkes yaşlanıyor. Yani yaşlanan çekiliyor ama yerini doldurmamız lazım. Birisi illaki bunu yapacak ve gençler yapacak yani. Atıyorum 70 yaşına kadar bir insan ne üretim yapabilir, ne ticaretle uğraşabilir, ne yani yorulur yani. Herkes mesela torun sahibi, tombalak sahibi, herkes evde çoluğuyla çocuğuyla vakit geçirmek ister. Ve o zamanki gençlerin motivasyonu şu. Ya evet, birilerinin zamanı var. Bunu yaptılar. Onun zamanı doluyor. Şeyde açık var yani.
Güzel bir şey söyledin.
Tabii yeni arkadan yenisini yerine getirmemiz lazım. Getiremeyince o sipariş Türkiye'den kaçıyor. Ülkemize gelmiyor. Genç nüfusun, çalışan nüfusun nereye? Mesela şu an Mısır'da çok ciddi bir şey var. Aslında bizde iş gücü var. Sadece biz bu iş gücünü bu sektörde, kendi sektörüm için konuşuyorum. Yani kullanıp para kazandıracak ortamı yaratamıyoruz. Bunun bir sürü etmeni var. Ekonomik koşullar var. Doğru. Yani bir asgari ücret maalesef, konuya değinmek istemiyorum ama maalesef bir asgari ücret bir çalışana yetmiyor.
Ama sektörde daha fazlasını, ondan biraz fazlasını verebiliyor. %30 fazlasını verebiliyor. Ama daha fazlasını veremiyor. İşte bu konjüktürde sıkıştık. Son dönemde gençlerin buna yönelmemesinin de şeyi bu. Yani üretime, işte bu sebat şeyi çok azaldı. Ama bu her zaman gitmeyecek ya.
Böyle gitmeyecek.
Bu böyle gitmeyecek yani.
Böyle gitmeyecek.
Bu düzelecek.
Mutlaka değişecek.
Yani dolayısıyla düzeldiği zaman da bu işe başlamak için çok geç olacak. Dolayısıyla herkes bir şekilde sebat edip bugünlerin geçmesini daha iyi, önümüz aydınlık diye düşünüyorum. Ülkemiz her zaman iyi olsun. Hepimiz bu ülke için çalışıyoruz. Vergilerimizi bu ülke için veriyoruz. Dolayısıyla bunu düşünerek bu insanların da, gençlerimizin de şey yapmasını, yani hamlesini ona göre yapmasını her zaman şey yapıyor. Kendini geliştirmesi lazım ya.
Süper. Bir çay kahveyi hak ettik ama güzel güzel.
Tabii, tabii.
Bir de bu güzel sözleri kim söyledi? Bir daha söyle de. Hem de belki reklam olur.
Halil Kaya, Kaymin Mermer sahibiyim. Aynı zamanda Ege İhracatçı Birliği Yönetim Kurulu üyesiyim.
Oo bak bu da güzel.
Yani ama o yüzden gelmediniz siz. Ben bilmeden geldiniz değil mi abi?
Biz var ya arkadaşlar böyle akışta öyle kafamıza göre geldik. Kırmızı şey çok hoşuma gitti. Kravat kardeşimin. Baktım şöyle hem de güzel böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Hemen dedik bir merhaba diyelim.
Evet. Her zaman bekleriz. Bu şekilde de hani düşüncelerimi de aktarmış olayım sizin aracılığınızla.
Çok güzel oldu. Gençlere de buradan birer örnek olsun. Var mı yönetmenim söylemek istediğim şey?
Evet. Önce YouTube'da mıyız?
Reklamımızı yapalım.
Evet.
<laughs> Bir abone olun.
Takibe basıyoruz arkadaşlar ve şeyleri açıyoruz.
Bildirimleri açıyoruz.
Bildirimleri açıyoruz. Evet. Aynen.
<laughs> Evet abi güzel.
Hemen biz de yapıyoruz.
Evet abi güzel. En azından ya böyle güzel esnaflar olunca bize de tabii hoşumuza gidiyor. Yorum yapınız arkadaşlar. Yorum yapın. Başkalarıyla paylaşırsanız eğer gerçekten faydalı oluruz. Ülkemizin KOBİ'lere ve bunların gelişmesine çok ihtiyacı var. Hepinize sevgiler sunuyorum. Bizi takipte kalın. Bir de yönlendirin. Öyle çok da acımasız eleştiri de yapmayın ama. Bazen görüyorum öyle çok eleştiriyorsunuz. Ya oluyor bazen eksik yapıyoruz yani. İdare edin artık o kadar. Bir şey olmaz. Harikasın.
Ben teşekkür ederim.